Selamlar Doge severler, Doge fanları, Doge için 1 dolar bayrakları açan değerli arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir. İnşallah keyifleriniz 10 numaradır. Aslında Doge'ye yatırım yaptıysanız keyfiniz bugün 10 numaralı olması lazım. Neden? Çünkü %10'luk bir çorbayı kaptığınızı düşünüyorum. Tabii yakalayabildiyseniz. Çünkü Doge ile alakalı piyasada çok fazla haber yoktu. Bu ister istemez de yatırımcıları birazcık korkutuyordu ve yatırımcıların da bu tarafa doğru kayması birazcık endişe ve korku paniğe neden oluyordu. Ama bugün bazı olaylar var arkadaşlar. Hem bu olaylar hakkında konuşacağız hem de geçtiğimiz bir video ile alakalı olaylardan bahsedeceğim sizlere. Doge ile bir alım yapmıştık biliyorsunuz. O videoyu bilmeyen arkadaşlar için şöyle bir yere bırakırım zaten, sizlere görürsünüz o videoyu. Kripto para piyasalarında para kazanmanın en güzel yanlarından bir tanesi nedir? Dolandırılmamaktır değerli arkadaşlar. Yorumlar ve açıklamalar kısmında var. Oradan girip de kendiniz bakabilirsiniz. Doğrulamasını yapabilirsiniz. Doğrulama neden yapacaksınız bilmiyorum. Hemen şöyle bir videomuza ışık hızıyla geçelim isterseniz. Bundan 2 gün önce biliyorsunuz videonun başında da söyledim. Bir videonun içerisinde Dogecoin ile alakalı belli başlı olaylardan bahsettim arkadaşlar. Yani neden alım yaptığımı, neden alım yapacağımı ve nerelerde ekleme yapacağımı sizlere bahsettim. İzlemeyen arkadaşlar hemen o videoya gidip izleyebilirler. İkinci dakikalarda filandı. Ya 2.30 ya 2.43 oralarda bir yerlerde söylüyorum sizlere. Linkini yukarıya tam, tam kafamın üstünde şuralarda bir yerlere sizlere bırakacağım. Dogecoin ile alakalı Elon Musk ilişkisini biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Nedir bu ilişki? Dogecoin işte Elon Musk tweet attıkça ve Elon Musk bunu destekledikçe fiyatı hep hype'lanıyor. Ve uzun süreli bir duruma baktığımızda ise Elon Musk Dogecoin ile alakalı herhangi bir haber ve buna benzer bir paylaşım bir şey yapmadı. Fakat bugün bir olay tabii ki de gün yüzüne geldi. Neydi bu olay? Elon Musk 2021 yılında Dogecoin ile alakalı bir dava yedi arkadaşlar. 228 milyon dolarlık bir dava. Bu davayı da işte Elon Musk'ın Dogecoin üzerinden bir manipüle ettiğini ve bunun üzerinden para kazandığına dair bazı yatırımcılar dava açmıştı. Elon Musk da bu konuyla alakalı cevabını veriyor değerli arkadaşlar. Diyor ki yani benim attığım görseller onlar bunlar bu tarafı destekleyecek bir şey. Yani bunun manipüle edilecek bir şey için yapılmadı. Zaten işte 10 milyar dolarlık bir piyasa değeri olan bir kripto parayı ben kalkıp niye böyle yapayım gibisinden bazı açıklamalar oluyor. Tabii bu klasik Elon Musk'ın kendini savunması, kendini bir şekilde bir taraflarını kurtarma durumu. Sonuçta bu adam bu yorumu yapabilmesi için kaç tane avukat bu adama yardım etti de bu konuyla alakalı bu açıklamayı yaptı. Şimdi %10'luk bir yükselişi aldık ama ne yapabiliriz? Tabii ki de fazla bu olayın şeyini çıkartmadan %60'lık %70'lik bir yükselişi tabii ki de herkes bekler. Şu an piyasanın zaten en dip noktalarında sayılabiliriz. Genel olarak da büyük balinalarda yavaş yavaş toplama aşamalarının içerisine giriyor. Belli başlı kademeler doğrultusunda. Bu tip işte %10'luk %15'lik yükselişlerde eğer günlük veya haftalık kısa alsatçıysanız çok fazla durmanız sizi çok fazla riske sokar değerli arkadaşlar. Çünkü şu an görmüş olduğunuz üzere bir saatlik grafik açık ve ufak da olsa satımlar geliyor. Yani şuradaki görmüş olduğunuz yükselişin başta sebebi, yani şuradaki mumun başta sebebi bu Elon Musk'ın bu olayları açıklamasından dolayı oldu. Bilginiz olsun. İşte benim de sizlere 2 gün önce paylaşmış olduğum videodaki olay da tam olarak buydu. Yani uzun bir sessizlik vardı.
Bir şekilde bunun bir hype'ı yapılması gerekiyordu. Ha yarın veya ilerleyen günlerde tabii ki de Doge ile alakalı başka bir şey çıkabilir. Uzun yatırımcıysanız tabii ki de korku panik endişe yapmanıza gerek yok. Ama kısa yatırımcılar için tabii ki de bu olaylar kısa süreli hype oluyor ve %10 %15'e doymamız gerekiyor. Bu konuyla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Kafanıza bir şey takılırsa yorumlardan yazmayı unutmayın. Cevap vermeye çalışıyorum. Direkt sorunuzu sorun değerli arkadaşlar. Ben hemen dönerim. Yani size nasıl ulaşabilirim, bir şey sorabilir miyim gibisinden sorarsanız ben onlara dönmüyorum arkadaşlar. Çünkü direkt sorunuzu sorun, ben hemen dönerim. Ya da Telegram'dan bana sorun, oradan da dönerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.